Ege bölgesine yüzyıllar boyunca hayat veren Büyük Menderes Nehri'nin atıklarla kirlenmesi ve bu kirliliğin nehir suyuyla sulanan tarım ürünlerine yansımasıyla toplum sağlığını tehlikeye atmasına karşı toplumsal farkındalık oluşturmaya çalışan Büyük Menderes İnisiyatifi faaliyetlerine devam ediyor.
Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak için bir imzanız yeter. İsim, soy isim, adres, imza.
Son olarak Denizli Candoğan Parkı önünde imza standı kuran inisiyatif üyeleri vatandaşları Büyük Menderes'in yok olmaması için yürüttükleri imza kampanyasına destek olmaya çağırdılar.
Aynen, aynen. Bize ses getirmek için. Menderes Havzası'nın olduğu illerde yapılıyor. Bu Menderes Havzası'nı kurtarmak için yapılıyor. Evet.
Denizlili vatandaşların yanı sıra Denizli'de bulunan sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti temsilcilerinin de gelerek destek oldukları kampanya kapsamında çok sayıda imza toplandı. D H T V'ye açıklamalarda bulunan Büyük Menderes İnisiyatifi üyelerinden Orhun Çoban, kampanyaya başladıkları günden itibaren halktan oldukça olumlu tepkiler aldıklarını dile getirdi.
Menderes Havzası olarak üç ay önce başlattığımız imza kampanyası sürüyor. Bu kampanya sadece Denizli'de değil, Denizli, Uşak, Aydın ve çevre illerde birlikte yürütüyoruz. Buradaki ekoloji gruplarıyla birlikte. Menderes Nehri biliyorsunuz gerek sanayinin e, kirlilikleri, atıklarından dolayı e, müthiş bir kirlilik içerisinde. Gerekse Menderes Nehri üzerinde yapılan H E S'lerle bundan on yıl, yirmi yıl önceki su artık akmıyor. Suyumuz bitmek üzere. Doğal olarak da buradaki suyun düşmesinden e, tarlalarımız, bağlarımız, bahçelerimizin, daha doğrusu çiftçilerimizin sulama e, sıkıntısı yaşıyoruz.
Kampanya kapsamında Denizli genelinde otuz bin civarında imza topladıklarını ifade eden Orhun Çoban, Menderes'in kirliliğinin toplum sağlığı için büyük bir tehdit olduğunun altını çizdi.
Amacımız Menderes Havzası'nın, Menderes Nehri'nin kurtulması için özel bir yasa çıkartılması. Bütün Denizli halkını da bu imza kampanyasını imza atmaya, desteklemeye, Menderes Nehri'ni kurtarmaya davet ediyor.
Toplanan imzaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verileceğini ve bu konuda özel bir yasa çıkarılmasını istediklerini söyleyen Orhun Çoban, bu konudaki mücadelelerinin sonuç alınıncaya kadar devam edeceğini vurguladı.
Farklı bölgelerde, farklı Denizli'nin farklı noktalarında bu imza kampanyalarını sürdürüyoruz. İlçelerde sürdürüyoruz, iş yerlerinde sürdürüyoruz. Bütün halkımızı da bu kampanyaya destek olmaya çağırıyoruz.